Boğar karakterli bir köpek. Tam bir avcı bir köpek. Yani yaban hayata giden bir köpeğe zaten kendini belli ediyor şu hareketleriyle bile. Yani hiçbir şey yapmasa burada yatıp etrafı gözlemesi bile yani büyük bir şey. Yani bazı köpekler var hiç bahçeden çıkmıyor açık olduğu zaman. Ya da hiç kapının önünden çıkmazlar. Halının üstünde yatarlar, kanepenin üstünde yatarlar. Ama Boğar'da öyle bir şey yok. Boğar burada durur. Sabaha kadar bekler burada. Buradan ne gider ne gider onları bırakmaz hayatta. Cesaretini zaten biliyorsunuz Boğar'ın arkadaşlar. Yani korkusuz bir köpek. Uçağa şu an odaklanmış arkadaşlar. Şu ışık yavaş yavaş iniyor. Bu şu an uçak. Boğar ona bile kenetleniyor. Yani size biraz Boğar'ın gece ne yaptığını göstereyim. Gördüğünüz gibi. Aferin Boğar'a. Kim o? Kim? Var. Bakın arkadaşlar hareketlerine. Sabaha kadar böyle arkadaşlar. Burada durup şu önümüzün komple arazi. Burada yatıp hiç kimseyi bırakmazlar. Zümrüt içeride arkadaşlar. Çünkü yeni gelen dişimiz bahçede bağlı. O yüzden Zümrüt şu an içeride. Var. Kim o? Görüyorsunuz arkadaşlar hemen bir sesime de nasıl tepki verdiğini. Boğar harbiden kaliteli bir köpek. Yani bunu yapması bile büyük mucize bu yaşta. Hani biliyorsunuz yaşını. Ama ona rağmen hala avcı bir köpek. Yabaniye giden bir köpek. Gittiğimiz dişi de çok güzel arkadaşlar. Bu var.
Şu an köpeklerin sesini avlıyor arkadaşlar. Köyümüzün de köpeklerin sesi geliyor. Ne avlıyor? Haydi Gümüş. Haydi Gümüş. Haydi Gümüş. Boğar nerede oğlum? Haydi Gümüş. Haydi Gümüş. Gümüş şu an kokuyu alıyor arkadaşlar. Kokuya bir tepki yapıyor. Haydi Gümüş. Haydi Gümüş. Bu da şu an yeni yerde olduğuna rağmen yine hayvan da yeni 3 gündür bizde kendini göstermeye başladı. Haydi Gümüş. Var gitti arkadaşlar. Var gitti. Haydi Gümüş. Çıkalacak. Kilo almaya başladı. Aferin kızıma. Gördüğünüz gibi buharla işleyeceğiz arkadaşlar. Köpeğimizin ismi de Gümüş arkadaşlar. Gümüş koydum. Güzel isim. Hoşuma da gitti. Bir izleyicimiz de söyledi. İsmini o yüzden Gümüş koydum.